Ev işi ne oldu? Bazı insanlar vardır arkadaşlar. Hayatındaki problemlerin hepsini aynı anda çözmezler. Ben o insanlardanım. Tamam mı? Yani hayatımda bazı problemler benimle beraber gelmeye devam eder. Ve ben aralarından birkaç tanesini çekip çözerim. Sonra yeni problemler eklendikçe eskiyen problemler sıraya girmiş gibi düşünebilirsin. O problemi sonrasında hallederim. Öyle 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 problemleri stekliye stekliye her zaman kendimi <laughs> böyle ağırlaştırırım yani, anladın mı? Ev problemi de bunlardan bir tanesi. Özgeciğim hoş geldin. Özge sen nereye taşındın ya? Story'ni gördüm. Sonra unutmuşum sormayı. Sen yeni ev falan yazmışsın. O Özge değil miydi lan yoksa Instagram story'imde? Yok yok, tamam sen değildin Özge, tamam. Yo ne demiş? Ha tamam. Tamam. Neyse. Ben o insanlardan bir tanesiyim. Yani birkaç problem vardı mesela. Ondan bir tanesi çözdüm. Şimdi sıralama bir tane daha problem gelecek ki son sıradakini çözebileyim falan filan. O son noktaların adamıyım gibi düşünüyorum. Ya neyse siktir et. Üşengeçim amına koyayım ya. Tamam. Neyi çözdüm mesela? Hiçbir sikimi de çözmedim aslına bakarsan. Yani senin pencerenden bakıldığı zaman hep bu tarafta ne çözüldü? Hiçbir bok çözülmedi gibi duruyor olabilir. Ama ben kendi nezdimde gerçekten bunun bir savaşını vermiş durumdayım yani, anladın mı? Büyük bir savaş içerisindeyim. Büyük bir kapışması içerisindeyim kendimle. O şekildeyim yani. Ev bulamadım ya. Ev yok. Ev bulamadım. Bir tane ilan var. Böyle ilanı böyle götüm götüm takip ediyorum. Tamam mı? Acaba düşer mi diye atmışım favoriye. Acaba düşer mi diye attığım favoriye attığımda evin ilanı kirası 30.000 TL'ydi. 30.000 TL'ydi. Belki de acaba düşer miyi beklemeden arasam o gün 30.000 lira. Babacım ben burada ciddiyim. Anladın mı? İçkim yok, kumarım yok. Beni dedim bu eve bana bir indirim yap. Gel sana yıllık bir şey vereyim ben de. Sen de birazcık düş desem belki o ev 30'dan 20'lere kadar, 25'lere kadar düşecekti. Kirası 30 evet. Arkadaşlar İstanbul'da ses yalıtımı olan internet altyapısı güzel bir yayıncının da rahat rahat takılabileceği bir ev istiyorsanız kiraları maalesef 20'nin altında öyle bir ev yok zaten. Anlatabiliyor muyum? 20'nin üstü yani kiralar gibi bakacaksın. O 20'lik evler de birazcık böyle aile apartmanı oluyor genellikle. Şimdi oralardan birazcık daha sıyrılman gerekiyorsa benim şimdi birkaç şansım kalıyor. Bir eskort yuvaları var. Oralarda çok rahat edebiliyorsun. Ses varsa onlarda da var yani hiçbir problem olmuyor. İki, işte böyle kimsesiz, herkesin böyle yabancı turist gibi takıldığı rezidanslar var. Metropol onlardan bir tanesi. Herkes herkese turist gibi. Ya bir gördüğün adamı bir binanda bir gördüğünü bir daha görürsün değil mi? Yok amına koyayım. Ben burada bir gördüğümle bir daha karşılaşmadım daha hiç. Kendi eşim dostumla bile karşılaşmadım. Jurox bir iki kat üstünde oturuyor. Daha bir kere asansör denk geldi mi? Yok. Bir kere otoparkta her tanıdığımla bir kere denk geldim.
Her tanıdığım, burada oturan her tanıdığımla bir defa denk geldim yani. Öyle kimsenin kimseyle bağlantısı olmadı. Fırat abinin köyüne yok ya, ben Fırat abinin köyüne, benim kendi köyüm var amına koyayım. Fırat abinin köyüne. Şimdi Fırat abinin köyünde daha o da bilmiyor sistemi nasıl yapacağını. Anladın mı? O da bilmiyor yani o sistemi. Şükrü'yü Starbucks'ta, Şükrü'yle bir tek fazla karşılaştık. 2-3 kere falan karşılaştık Starbucks'ta. Ya ben kahve almaya giriyorum o çıkıyor, ya o girerken ben çıkıyor oluyorum. Birkaç kere öyle denk geldik. Şimdi köye yerleşme. Tamam yerleşelim, köye yerleşelim. Köye yerleşmeyelim değil. Hani yerleşilsin köye ama abicim altyapısı bilmem nesi cardu curdu sikim soni bir şey bilmem neyi biter mi abi o işin ya? Onların işi rahat abi. Video çekiyorlar. Kurgucu yüklüyor. Oradan Utku'ya geliyor videolar. Utku tak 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 hallediyor. Tık tık videomuz hazır diyorlar. Atıyorlar. Gece ondan sonra geliyor burada. İsterse 10 megabit upload olsun. Hiç problem değil. 5 megabit upload olsun. Yine yapıyor bu işi. Geliyor oyununu oynuyor. Bilmem ne yapıyor. Anlatabiliyor muyum? Orası rahat yani. Abi arsa al kendin yap. Dostum. Hadi her şey okey. Her şey benim arsa almam için ev dikebileceğim şekilde olsun bütün şartlar. Bir kere ben onun, o ben hiç benlik bir iş değil abi. Çok mantıklıdır. Çok acayip karlıdır ve mantıklıdır. Ona hiçbir lafım yok. Ama sen zannediyor musun ki bu kardeşiniz, bu abiniz, kardeşiniz bu topu da girer altına tak tak halleder diyor musun yani mesela? Mümkün değil. Benim için o benim ilgilenebileceğim bir iş değil yani, anladın mı? Teknik olarak benim birisine bunu halledin ve sorunsuz bir şekilde ben evin son halini alayım diyebileceğim bir iş o benim için. Anlatabiliyor muyum? Köyde yaparım lan. Köyde yapamazlıktan değil. İnternet altyapısı bilmem nesi falan filan olsa yaparım köyde. Neyse günün sonunda 30 bin liralık kirayı daireyi takip ettim öyle, tamam mı? Daire de değil yani, villa böyle, hem de Çekmeköy tarafında burada. Bana yakın yani. Gugu halleder. Gugu inşaat mühendisi ama köprü oyununda ikinci bölümü geçemiyor amına koyayım. O da güven vermiyor bana işte. O da pek güven vermiyor. Neyse. Bu prefabrik evlere baktım. Onlar güzel lan, 800 bin lira villa dik koyuyorlar. O nasıl iş lan öyle? Bir tık kıllandım. Araştırılması lazım yani. Gidip bakılması lazım. Yerinde görülmesi lazım. Onu güvenilir birkaç adam gönderip gidecekler, yerinde bakacak, gelip bana anlatacaklar. <laughs> Ona arsan lazım işte. Arsa bulacaksın.
Bir yıllık falan değil oğlum. 800 bin lira veriyorsun. Laps diye villayı koyuyorlar. Her şeyiyle bahçesine kadar. Hani ekstra boku püsürü olsun. 1 milyona, 1 milyona falan olsun. 1,5 milyon olsun hadi ya. Son güncel fiyatlarıyla falan. 1-1,5 milyon öyle villa mı var oğlum? Manyak mısınız siz? Ama işte arsa lazım bir de ona. Arsan olacak. Arsaya getirteceksin villayı. Tak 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 hallediyorlar. Deprem problemi de yok. Hayatından birçok problem bir anda silmiş oluyorsun. Bir anda takır takır silmiş oluyorsun yani. 1,5'a ev yaparız beton. Abi ama adamlar işte iki katlı yani dubleks güzel bir villa dikiyorlar. Onu betonarmesi birazcık daha pahalıya gelir yani kesinlikle. Bu daha ucuza geldiğini bildiğim için. Tekirdağ'da Ercan'ın arsası mı varmış? Tekirdağ'da arsam var Kegri, 400 metrekare konuşalım. Şaka yapıyorsun Ercan. Lan ne kirli çıkıyormuşsun ha. Demek ki espor dönemlerinde tam kazandın. Arsayı hemen alayım dedin, arsa alayım dedin. Kaç yıl önceydi ya. Kaç yıl önce ben Pronet'te sistem danışmanı olarak çalışıyordum, tamam mı? Akın abi vardı. Her gün o da satış temsilcisiydi yani. Her gün şey yapardık, çıkardık falan böyle. Satışçıydık yani. Her gün Akın abiyle kahve içmeye çıkardık böyle toplantıdan sonra. Hiç çalışmazdı Akın abi, buradan çok selam. Sonra zaten babasından tekel kaldı, ona geçti iş olarak da. Akın abi bana dedi ki Çağrı dedi. Gel dedi senle dedi Tekirdağ Silivri taraflarından dedi şey alalım arsa. Dedim abi ne arsası? Dedi ki çok ucuz dedi şu anda dedi. Ne kadar? İleride de değerlenecek buralarda. Ne kadar dedim abi? 15 bin lira dedi. Ulan o dönem 15 bin liraya 76 senesi. <laughs> Böyle dedeler anlatıyor böyle babamlar falan. Böyle bir konu anlatıyorlar amına koyayım, yakalama ihtimali yok. Hangi sene falan diyorsun? <laughs> 76 diyor. <laughs> Mümkün değil hani yetişemezsin yani, anladın mı? Sen üzülmene de gerek yok yani 76 senesinde zaten dünyada da yoktun falan. Neyse bu çok eski değil, 2015 falan 2014 falandır herhalde yani. Neyse dedi ki 10 bin lira 15 bin liran dedi hani koyacağız. Bir tane de arsa alalım yarın bir gün dursun dedi, oralar değerlenir dedi. Abi dedim ya onu mu bekleyeceğiz amına koyayım, 10-15 bin liraya ben dedim bugün daha iyi değerlendiririm dedim yani. Param da vardı yani, alsam alırdım aslında o dönem öyle bir tane arsa. Dedim ki yok abi dedim ya. Bu parayı ben yiyeyim şimdi yiyeyim. İnsanların bir para yeme dönemi oluyor arkadaşlar. Para harcama, para yeme. Varsa yani. Yanlış <laughs> anlaşılmasın. Hani belki sen para yeme dönemindesindir de para yoktur. O zaman ona yapacak hiçbir şey yok. Benim de öyle dönemlerim var. Tam böyle diyorum ki para yeme dönemindeyim ben diyorum. Buna koyayım paket kalmamış, dalı yok içinde, anlatabiliyor muyum? Öyle dönemlerin de olabiliyor. Şimdi o dönem birazcık daha böyle oraya git, buraya git, gez, bilmem ne yap. Yani pek paranın hesabını yapmadığım bir dönem var ya. O dönem işte.
O dönem harcanıyor abi. Bir de eski enflasyonlu bilmem neydi. O arsa şimdi o adamın olduğu arsalar 3 milyona çıkmış, 5 milyona çıkmış. Böyle garip bir rakamlara çıkmış yani. Şoka girdim. Yapacak bir şey yok. Neyse sonuç itibariyle 30 bin lira kiralık eve baktım abi. Sürekli fiyat artar mı ya? Sürekli fiyatını niye arttırıyorsun ya? Piç kurusu. Niye sürekli fiyatını arttırıyorsun amına koyayım ya? Niye? Bir bakıyorum 35 olmuş. Bir bakıyorum 40 olmuş. Bir bakıyorum 45 olmuş. Bir bakıyorum... En son 85'ti yani. 85 bin lira olmuştu en son. Niye amına koyayım ya? 85'e kadar çıkmış ya şurada 2 ayda. Adam her gün giriyor fiyat güncelliyor. Dur dur taşınırsın küfür etme. Abi 30'dan 85'e çıkan bir eve taşınmam ya. Abi keşke ailem İstanbul'da olmasa. Mesela ailem Sinop'ta falan yaşasa. Ben burada free tek olsam, tamam mı? Burada hiçbir sorumluluğum yok. Benim bir sorumluluğum işte ailem var, anlatabiliyor muyum? Onlara gidiyorum geliyorum, hani bir ayağım İstanbul'da olmasın derdim o yani. Yoksa ben hafif İstanbul'un dışında bir yerde uzakta da yaşarım. Benim için problem yok. İzmir olurdu, bilmem ne olurdu, cart olurdu, cürt olurdu, Ankara olurdu. Anlatabiliyor muyum? <clears throat> Ama işte maalesef burada o kadar rahat hareket edemiyorum mesela yani. Şey açısından. Prefabrik ev. Abi prefabrik ev.
Şey olarak nasıl desem size, içerinin havası çok güzel. Yaz ayrı, kış ayrı. Ne bir boğma var. Kar yağarken da şu an.
Bak abi adam yapmış. Bu dubleks değil galiba. Tek katlı.
Siz de oynadınız biraz önce. Top izolasyon, UFO yapısı uyuduğumuzu biliyorum yani.
Bu prefabrik değil. Bunların bir adı var ya. Adının ne olduğunu unuttum ben şimdi. Adının ne olduğunu düşünüyorum.
İçin serinden bahsediyorum. Tipi durum 3 gün 15 gün falan sürdü. Yüksek
Ailemin kaldığı apartman da aile apartmanı olduğu için şu an annemler de oradan çıkmak istemiyorlar. Malum annesi ve babasıyla beraber yıllarını harcadığı, yıllarını geçirdiği anıları ve hatıraları olan binayı terk etmek istemiyorlar. O yüzden bir şey diyemiyorum yani, anladın mı? Durum burada birazcık kilitleniyor. Ayrıca ablam da anneme yakın oturuyor ki işte torunlarıyla zaman geçiriyor, annem bakıyor falan filan. Dolayısıyla orada o sistem öyle bir kilit ki orası. Yani hadi onları ikna ettim, ablamların işi o tarafta, ana onlara nasıl çekiyor falan filan, öyle bir kilit ki yani orası. Bir yandan da depremden korkuyorum falan böyle. İşte ondan korkuyorum işte yani. Ama bakalım belki bayramdan sonra birazcık baskıya başlayacağım artık. Çünkü daha yeniydi, sıcaktı her şey.
ne bir oksijen dağılımını şey yapıyor, ısıttığındaki tahtaları çak.
Bu ama bu evin işte interneti nereden gelir, giderli bilmem nesi, cardı curdu, bunların hepsinin ayarlanması lazım. Birazcık masraflı olabilir yani. Belki bu daha ucuzdur. 2 sene önce diyor gerçi de. Ya arsa lazım günün sonunda. Onun içinde kendi arsan olacak. Arsayı da şehir merkezinden arsa bulamazsın artık bu saatten sonra. Böyle biraz İstanbul dışına gideceksin yani, anladın mı? İstanbul'un dışına gittin mi de bu sefer ne oluyor? Kimse işine gücüne gidemeyecek boyutlarda oluyor. İstanbul Beykoz Mahmut Şevki Mahallesi. Beykoz'da 20 dönüm bahçesinde kiralık villa. Hagrid'in evi gibi bu. Güzelmiş aslında, sempatik. Tatlı. Evin içini çekmemiş ki. Aa, bak şurada işte çay içilir işte. Ama hiç benlik değil gibi ya. Hiç ben sanki normal insanlar için burası oğlum. Ben birazcık abartı bir insanım yani. Büyüğüm, anladın mı? 1.96 boyum var. Ben buradan kafam çarpar buraya. Hani böyle daha standart, daha böyle ebatlı insanlar bu kapıdan falan ben sığmam gibi hissettim ya. Kapının boyu da mete falan ya geçemez yani buradan mesela, anladın mı? Oha lan, içi farklıymış. Farklıymış içi. Üst katını anlayamadım ya. Ne bu? Buradan hadi çıktım. Burada ne yapıyorsun? Değişik bir yapısı varmış. Ha, burası öyle bir yer. Güzelmiş. Bunu kim attı? Batuhan mı attı? Güzelmiş kardeşim. İnşallah tutarsın burayı. <laughs> Taşınırsın inşallah. Bir an önce. 500 kilo kapıdan geçemez. 500 kilo değilim güzel dostum. Ama 100 küsür kiloyum. Boyumla orantılı bir kilom var. Tabii ki bölgesel yağlanmalarım var. Ona yapacak hiçbir şey yok. Aslında var. Spora başlayacağım. Yeni eve çıktıktan sonra spor dönemine başlayacağım. Onu söyleyebilirim artık. Artık karşınızda aşırı kaslı bir çağrı olabilir yani. Ona hazırlıklı olsun herkes. Çok farklı kaslı, böyle büyük kaslı vücutlu bir şey olabilirim. Hani onu şimdiden söyleyeyim. Uyarımı yapayım. Ondan sonra aa sen ne biçim kaslandın? Bu nasıl kaslan? Of yağlasana kendini falan gibi yorumlar yapmayın. Şimdiden ayarlayın kendinizi. Onu da söyleyeyim yani. Selamun aleyküm. Ne yapıyorsun?
Çağrı abi.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz lan?
Aleykümselam.